Yanıyor. Yanıyor.
Yan.
Yanıyor. Su su. Yanıyor. Allah'ım bir şey yanıyor.
Diğerleri nerede?
Yanıyor.
Nerede?
Tut, tut, su ver, tut, su.
Kaçtılar döküler. Neredeydiler?
Bilmem.
Sen neredeydin?
Ben ötüdü bilmem.
Otur.
Allah'ım.
Otur.
Abi kurtarın beni.
Tamam, kurtardık. Emniyetli yerde.
Tamam, burada bir şey yok. Tamam.
Burada bir şey yok. Sakinleş abi.
Abi çok yanıyor.
Tamam otur bir.
Bacaklarım götlerim yanıyor.
Tamam otur. Ben seni tedavi edeceğim.
Abi tamam.
Gel. Bir başının altına bir şey koyalım.
Abi yanıyor.
Tamam.
Allah'ım.
Ambulans isteyin.
Abi çabuk.
Abi buraya ambulans isteyin.
Soğuk su var abi yanıyor.
Ambulans var mı?
Telefon çekmiyor.
Soğuk su verin Allah aşkına.
Bülent, Oktay, Bülent, Oktay.
Abi soğuk su. Abi su ver.
Tamam. Tamam.
Abi su verin Allah aşkına.
Tamam. Orada değil miydin?
Götürün. Çok soğuk.
Araç çok mu araç?
Çok soğuk lazım bana çok.
Abi soğuk su yok işte. Gelecek.
Abi yanıyor. Abi su dökün ben her tarafa.
Abi bir araba isteyin ya buraya.
Ya işte yüzlerimi.
Bütün aracılar.
Abi yüz dört.
Fazla oyalamayın ama. Fazla.